Oyun arkadaşımla fotoğraf çektim. Şimdi son müzik notasını toplayacağım. Arkadaşım, arkadaşıma gösteriyorum ki anlasın diye. Dur, başka nerede var ya? Aa, burada burada. Tamam burada. Ay dur. Lan, lan çıkamıyor. Çık. Lan çıkamıyor. Dur çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Video dışında o videoyu çektiğimi söyledim Melike'ye. Bu arada Melike benim kimsem değil, oyun arkadaşım sadece. Oyunda karşılaştık. Bu oyunu. Gerçek hayatta maalesef onunla tanışmadık ama neyse dur. Ee, başka başka müzik notası. Ha dur aşağıda. Burada. Bu arada petim nasıl he? Son müzik notası. <laughs> Neyse. Ay, dur şu müzik notası. Ay burada. Evet. Ha burada. Şimdi müzik notasını al, topladık. Dur bir tane daha toplayacağız. Yani iki tane daha. O yüzden geri buraya bir daha ışınlanmalıyız. Nerede? Nerede? Burada burada. Burada müzik notası. Mis buldum. Bir tane. Ay, yanlış. Yanlış. Ay işte. Evet.